Seldanın Yemek Tarifleri YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber sodayla ıspanağın buluşması, iki yufkayı tek seferde birbirine yapışmadan nasıl açmışız, bu güzel böreği nasıl hazırlamışız, dilerseniz buyurun beraber izleyelim. İyi seyirler. Ispanak böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine hızlıca geçiş yapalım. Bir çay bardağı yoğurdumuzu yoğurma kabımıza alalım. Şöyle israf etmeden yoğurdumuzu, bir çay bardağı sütümüzü ekleyelim yoğurdumuzun üzerine. Yarım çay bardağı sıvı yağımız, bir adet yumurtamız, sarısı üzeri için, beyazını yoğurma kabımıza alıyorum. Şöyle sarısının üzerini kapatıyorum. Böreğimizin üzeri için ayırdım sarısını, kuruma yapmasın, üzerini kapatalım. Bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı sirkemizi yoğurma kabımıza aldım. iki yüz milim bir şişe maden suyumuzu da leğenimizin içerisine aldıktan sonra malzemelerimizi iyice karıştırıyorum. Malzemelerimiz iyice birbirine geçsin, çözülsün. Hemen bismillahirrahmanirrahim. Burada altı su bardağı unum var. Şöyle bir bardak kalana kadar leğenime ekledim. Dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuzu da unutmayalım. Yoğurma işlemine geçtim. Hamurumuzu tezgahımıza aldım. Şöyle yarım bardak un ekledim. Azar azar ekledim. üç seferde yarım bardak un ekledim. Kıvam alıncaya kadar kıvamını nasıl tespit edeceğiz? Şöyle yoğurduğumuz zaman tezgahımıza yapışmayacak. Elimizi çoktan bırakmış olacak. Tezgahımıza yapışmayacak. Hamurumuz pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğuralım. Sert olmayan bir hamur elde edeceğiz. Hemen bezelerimizi ayıralım.
Şöyle on iki tane beze hazırladım. Toplamda on iki tane yufka açacağım. İkişer ikişer açacağım. altı seferde iki adet yufkayı tek seferde açacağım. Kolay bir tarif. on iki tane bezemi hazırladım. Aynı eşitlikte hazırladım. Şöyle on iki tane bezemi. Genişçe bir tepsi alalım. Altına un serpelim. Hemen üzerini kapatıp dinlendirmeye bırakalım. Güzel yufka açmak istiyorsak dinlendirme süresine dikkat etmemiz gerekiyor. Üzerini poşet yardımıyla kapatalım. Kenarları kurumasın. on beş dakika tezgahımızın üzerinde dinlendirmemiz yeterli gelecek. İç harcımızı hazırlama işlemine hızlıca geçiş yapalım. Şöyle dört yüz gram ıspanağımı kıydım. iki yüz gram kadar kuru peynir ekledim. Bir baş soğan doğradım. Şöyle bir yemek kaşığı salçamı, yarım çay bardağı zeytinyağımızı ve baharatlarımızı ekledikten sonra pul biber, karabiber, kimyon, birazcık tuz ekledim. Ve iç harcımızı şöyle elimizle güzelce yoğuracağım. Böreğe hazırlamış olduğumuz ıspanağımızı pişirmeyelim. Bu şekilde elimizle birazcık sindirmemiz yeterli geliyor. Ispanak çok çabuk pişen bir sebze olduğu için çabucak yumuşayacak. Vitamininin ölmesini istemiyorum. Yıkarken suyunu iyice iki avucunuzla sıkın. Kıydıktan sonra suyunu alın. Bu şekilde elimizle de öldürünce şöyle malzemelerimiz karıştı. Hemen kenara alıyorum. Diğer malzemelerimizi hazırlayıp yufkamızı açalım. İç harcımızı hazırladım. Kenara kaldırıyorum. Böreğimizin ara katı için şöyle yüz yirmi beş gram tereyağımı erittim. iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir bardak sıvı yağımı da ekledim. Ilımaya bıraktım.
Yufkalarımızı açma işlemine hızlıca geçiş yapalım. Öncelikle un yardımıyla açacağım. Kıvamı bu şekilde. Sert bir hamur yoğurmayın. Sert hamur yoğurursanız yufkasını açamazsınız. Öncelikle bu yufkaları ikişer ikişer ikili gruplar halinde açacağım. Birbirine yapışmayacak yufkamız. Tek seferde iki yufkayı açacağım. Çok daha pratik oluyor. Tek tek yufka açamayan takipçilerim bu şekilde açabiliriz. Öncelikle servis tabağı boyutunda altına üstüne un serperek on iki tane bezemizi açacağız. Tamamını açalım. Merdane yardımıyla altına üstüne un serperek bezelerimizin tamamını açalım. Servis tabağı boyutunda bezelerimi açtım. Unumuzu kaldırıyoruz. Un kullanmayacağız bu aşamadan sonra. Şimdi mısır nişastamı şöyle bir, bir buçuk su bardağı kadar bir kase yanıma aldım. Şöyle ara katlarına mısır nişastasını ekledim. Bu aşamadan sonra nişastayla açacağım. Şöyle tezgahımdan kaldırıyorum yufkalarımı. Son şöyle servis tabağı boyutunda iki yufkamı da açtım. Üzerine şöyle ikinci yufkamı aldım. Birbirine yapışmadan iki tane yufkayı aynı anda açacağım. Şöyle tepsime aldım. Üzerini kapattım. Üzerinin kurumaması gerekiyor. Eğer ki üzeri kurursa oradan yırtılma yapar. Şöyle ikili yufkamı aldık. Merdane yardımıyla şöyle inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Sodayla yoğrulan hamur çok yumuşak, çok güzel oluyor. Açması da çok güzel oluyor. Bu şekilde merdane ile açtım. Şimdi hemen kontrol ediyoruz. Şöyle oklava yardımıyla ilk yufkamı aldım. Yufka açmak bu kadar kolay.
Hemen ikisini aynı anda açalım. Bu aşamadan sonra nişasta kullanıyoruz. Şöyle birbirine yapışmadan yufkalarımızı açalım. Tek tek yufka açamayan bacılarım bir kere deneyin. Sonuç çok güzel oluyor ve çok hızlı oluyor. Zamandan tasarruf sağlıyoruz. Hızlı bir şekilde yufkamızı açıyoruz. Şöyle nasıl açıldığını bakın. Bu kadar kolay. Yufka açmak bu kadar kolay. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle paylaşıyorum. Un kalıntısı ara katında kalmıyor. Yufkamızın inceliğini şimdi tekrardan sizlere göstereceğim. Şöyle ara katında nişasta, un kalıntısı kalmıyor. Gördüğünüz gibi yufkamız bu kadar güzel inceldi. Kolaylıkla açıldı. Hemen yufkamızın bir tanesini tabağımıza saralım. Şöyle yapışma yok. İnanın açsam halen açılacak. Ayırmış olduğumuz şöyle tereyağı, sıvı yağ karışımımızı yufkamızın ara katına sürelim. Sodayla yoğurduğumuz hamur çok yumuşak oluyor. Kolaylıkla açılıyor yufkası. İkiye ayırdım. Tekrardan bu katını da yağladım. Bu şekilde ıspanaklı börek çok güzel oluyor bu tarifle.
Bolca şöyle dört yüz gram ıspanaklı ıspanağımız yeterli gelecektir. Peynirle destekleyin. Daha fazla ıspanak kullanmayın. Eğer ki fazla ıspanak kullandığınızda ne kadar suyunu sıkarsak sıkalım, kavursak bile e, hafif bir hamurlaşma olacaktır. Sebzeler suyunu salacaktır. O yüzden sebzeli böreklerde peynirle takviye edebilirsiniz. Şöyle böreğimiz hazır. Hemen tepsimize alalım. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz. Çok da bereketli bir börek. Hızlı bir şekilde hazırlanan bereketli bir börek. İkinci açmış olduğum yufkamı da hemen alıyorum. Yapışma yok. Tereyağı sıvı yağ karışımının her yerine gelmesini sağlayalım. Böylelikle böreğimiz kat kat olacaktır. İki ucunu birleştirelim. Şu kabarcığını alalım. Havasını, yufkamızı yırtmadan. Bu böreğin güzel olmama şansı var mı bacılarım sizce? Görüntü harika. Şöyle ıspanağımızı ölçülü bir şekilde verelim yufkamızın içerisine. Sararken de sıkı sıkı sarmayalım. Şöyle gelişi güzel. Ne çok salaş saralım ne de çok gevşek saralım. Hemen tepsimize alıyorum. Bu şekilde tepsimize yerleştirdim. Hemen hızlıca diğer böreklerimizi de açmaya, yufkalarımızı da devam edelim. Yufkamızı açtım. Bir tepsi böreğimiz hızlıca hazırlandı. Bir buçuk tepsi böreğim çıktı. Çok da bereketli bir hamur. Bu tariften Bir tepsi büyük normal fırın tepsisi, diğeri de bir küçük tepsiye hazırlayacağım. Çok bereketli. Öncesinde yapın, hazırlayın. Mayasız bir börek olduğu için dilediğiniz zaman pişirebilirsiniz. Buzluğa da kaldırabilirsiniz bu böreği. Buzluğa kaldırdığınız zaman buzluktan çıkardığınız anda üzerine sosunu sürün. Tepsisiyle buzluğa kaldırın. Üzerine sosunu sürün. Buzluktan çıkartın. Fırınınızı yüz doksan dereceye ayarlayın. yüz doksan derece fırında fırın ısınıncaya kadar böreğiniz de içerisinde çözülecektir. Buzlu hamuru alıp da sıcak fırına göndermeyin. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Dışarıdan almamıza, bir dünya para vermemize hiç gerek yok. Hemen e, bu böreği pişireceğim ben. Diğerini de buzluğa atacağım. Küçük tepsimi de şöyle bir yemek kaşığı süt, öncesinde ayırmış olduğum yumurta sarımı üzerine sürüyorum. Fırınımı açtım. Normal pişirecekseniz sıcak fırına göndereceksiniz. Ben hemen pişireceğim böreğimi. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz doksan derece fırında alt üst ayarda, altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. Bir tepsisi buzluğa, bir tepsisi sofraya. Öyle bir börek ki sodayla ıspanağı karıştırın. Sonuç harika. Önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derece fırınıma hemen böreğimi pişmesi için gönderiyorum. Gönlü güzel bacılarım, böreğimiz fırından çıktı. Hepsi birbirinden güzel, birbirinden harika. Sesini duyuyorsunuz. Hiç doku testine gerek var mı? Bu şekilde. Bakın, kat aralıklarına bir bakın. Altı, üstü çıtır çıtır. İçerisi yumuşacık. Şöyle çok ufalamak istemiyorum. Ufaladığımız parçaları da asla israf etmiyoruz. Yiyoruz kesinlikle. Hiçbir parçasını israf etmiyoruz.
Şu şekilde sizlerin daha detaylı göstermek için sonucunu bu şekilde tariflerimi paylaşıyorum. Bir tepsisi dondurucuya, bir tepsisi sofraya. Böreğimizin bereketli, az malzemeli katları bu şekilde. Şöyle bakın. Halen sıcak olmasına rağmen kat aralıkları bu şekilde bakın. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Diğer tariflerimi de bir göz atın. Desteğinizi benden esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın. Kanalımda kalın. Benden desteğinizi esirgemeyin. Hoşça kalın.